Günaydın anne, ne yapıyorsun? Kahvaltı mı hazırlıyorsun? Of, ben de acıktım ya. Aa, masada niye babam yok? Babam nerede ya? Babam normalde bu saatlerde uyanıp işe giderdi. Aa doğru ya, bugün babamın tatili. Babamla bugün oyun oynayacaktık. Nerede babam? Çabuk söyle hadi. Oğlum baban odamda, koş getir de kahvaltıya gelsin. Uyuyordur o şimdi daha. Ben de masayı hazırlıyorum hemen zaten. Baba uyansana ya, saat on iki olmuş. Ben oyun oynamaya gidecektik.
Üzgünüm oğlum ama çok hasta hissediyorum. Bugün pek iyi değilim.
Ama neyse ne ya, ben de gidip kahvaltımı yapacağım, sonra da gider Rüzgar'la oyun oynarım o zaman. Hadi görüşürüz. Arda, fakir, hadi aşkım gelin, kahvaltı hazır. Çay soğuyor. Sizi bekliyorum bir saattir ya. Ne yapıyorsunuz siz orada? Geliyorum anne, geliyorum. Hmm, anne çok güzelmiş. Ellerine sağlık. Afiyet olsun canım oğlum. Ye de yumurtaların hepsini bitirmemişsin. Şunları da ye bakayım. Bunları yemezsen büyüyemezsin. Doydum anne, doydum. Daha ne yiyeyim ben ya? Görmüyor musun? Zaten midem küçücük benim. Babam her zamanki gibi beni yine kandırdı. Beni parka götürmeyecek. Oğlum görmüyor musun baba hasta? Niye öyle diyorsun adamcağıza ya? Hadi çık sen ama dikkatli ol, tamam mı? Creeper'lara dikkat et.
Görüşürüz oğlum, dikkat et.
Aha tamam, dikkat ederim, bay bay. Fakir aşkım çok kötü öksürüyorsun. Ben de seni bir hastaneye götürelim. Ama benim bugün temizlik işlerim var ya. Sen git hastaneye, ben de temizlikleri halledeyim, tamam mı? Buraları toplayacağım, hemen git gel.
Tamam aşkım, ben hemen gidip geliyorum.
Ee, hoş geldin fakir. Nasıl hissediyorsun bugün bakalım? Ee, şimdi senden bazı örnekler alacağız ve onları test edeceğiz. Ama merak etme, tamam mı? Canın hiç acımayacak. Rahat ol fakircim.
Neden kontrol doktor bey, ben korkarım öyle şey. Yoksa aşı mı yapacaksın bana ha?
Aşı değil fakir bey, merak etmeyin. Acımayacak, tamam, halledeceğim.
Of ya, tamam, ne alıyorsun? Al o zaman hemen.
Geçmiş olsun fakir bey. Kitleri aldım. Şimdi hemen test ettirip getireceğim, tamam mı? Hmm, tam bir fakir kanı gerçekten. Şu kanı test edelim bakalım, her şeyi öğreneceğiz. Umarım iyidir fakircim. Testin sonucu çıktı. Aman tanrım, gerçekten bu testin sonucu korkunç görünüyor. Ne yapacağım? Ee, bu durum çok kötü, çok kötü. Ne diyeceğim ben, ne yapacağım? Kaçmam gerekiyor aslında. Fakir Bey, Fakir Bey, hemen çıkın gidin buradan. Siz korona olmuşsunuz. Tüm hastane şu an sizin yüzünüzden tehlikede. Hemen terk edin burayı. Karantinadasınız.
Doktor ne diyorsun sen ya? Ben korona mı? O zaman ben evime gidiyorum hemen.
Fakir Bey lütfen daha fazla konuşmayın ve hemen burayı terk edin. Bizi tehlikeye sokuyorsunuz diyorum size. Niye anlamıyorsunuz?
Tamam doktor, gittim. Of gerçekten korona mı ben ya? Korona çok kötü bir şey gerçekten. Koronadan çok korkuyorum ya. Hemen gidip yatayım. Aşkım ben korona olmuşum ya. Bana yaklaş.
Sakın bu odadan çıkma, tamam mı? Ben sana çok iyi bakacağım. Merak etme aşkım. Dikkatli ol. Hemen geçecek korona.
Ha, Miray da gitmişti. Hemen gidip zengine korona mı olmuşsam acaba? Zengin nerede acaba ya? Benim acilen zengini bulmam gerekiyor. Neredesin zengin? Umarım Kerem komiser gelmeden önce zengini ben bulurum hemen ya. Zengini bulamazsam Kerem komiser beni hapise atar gerçekten. Ne yaparım hapislerde ben? Zengin kardeşim neredesin ya? Acilen seninle konuşmam gereken bir şey var. Zengin bir bak bana bir.
Allah Allah, o bağırışma da ne ya? O pis fakirin sesi mi? Fakir sen misin o ya? Ne istiyorsun benden kardeşim? Fakir fakir gelmişsin, evin önünü kirletmişsin bir de. Utanman da mı yok senin ha? Ne istiyorsun benden?
Ne olsun be zengin, ben korona olmuşum, sana da bulaştırmak için geldim. Şimdi göreceksin günün.
Arkadaşlar eğer benim gibi fakir olmak istemiyorsanız dersinize çalışın ve ayrıca videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Hep fakirlerin mi derdi olacak ya? Ben bıktım fakirlikten. Şimdi seni zenginliğin bile kurtaramayacak ki. Gel buraya, gel yanıma gel sen.
Ne? Sen ne yaptığını sanıyorsun lan? Pislik fakir. Sen yüzüme fakir tükürüğü mü attın? Midemi bulandırıyorsun. İğrenç insan. Ben bu tükürükten sonra koronadan ölmezsem de fakirlikten ölürüm. Allah'ın cezası. Bekle seni Kerem komisere söyleyeceğim. Kerem komiser seni
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem Komiser. Eğer polisleri siz de seviyorsanız ve suçluları yakalamamda yardımcı olmak istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
İçeriye atacak, o zaman göreceksin. Allah'ın fakiri seni. Burada bekle, tamam mı? Göstereceğim sana ben.
Siz niye toplandınız bir kere burada? Karakoldan biz buna izin verdik mi? Sizin toplanmanız için önce izin almanız gerekiyor. Evet zengin, karakolu sen mi aradın yoksa? Arayıp ihbardan bulundu buradan biri.
Evet Kerem komiserim, ben aradım ya. Acilen gelmenizi istedim çünkü bu pislik fakir az önce gelip benim yüzüme tükürdü.
Komiserim ne tükürmesi ya? Ben asla öyle bir şey yapmam biliyorsunuz. Ayrıca niye tüküreyim ki ben bunun yüzüne?
Zengin adam tükürmedim diyor ya. Duymuyor musun yoksa sen?
Komiserim keşke tek derdimiz bunun fakir tükürüğü olsaydı. Tek sorun tükürüğünün fakir olması da değil ki. Bu aynı zamanda koronaymış. Hem de baksanıza maskesini bile takmıyor ya.
Ne? Fakir? Zengin ne dediğini duydun mu? Zenginin dedikleri doğru mu yoksa? Sen gerçekten koronasın ve maskesiz mi geziyorsun dışarılarda?
Hayır komiserim, yalan atıyor adam, görmüyor musunuz? Ben korona olsam niye dışarılarda maskesiz gezeyim ki? Yatağımda yatarım akşama kadar.
Komiserim inanmıyorsanız doktoru çağıralım buraya, gelsin o söylesin ne olduğunu. Bu adam gerçekten korona. İnanabiliyor musunuz şu an ikimize de mikroplarını yayıyor bu pislik fakir.
Evet doktoru çağırttırıyorum o zaman, şimdi gelecek öğreneceğiz, tamam mı?
Allah Allah ya, bu komiser bey beni niye çağırdı ki acaba? Zaten bugün de işim gücümden aşkın. Her yerde korona insanlar var. Koronalarla uğraşmaktan bıktım, bir de komiserle uğraşacağım. Heh, şu kıyafetle sanırım komiser bey. Acaba ne diyecek ya? Bir gideyim yanına.
Doktor bey neredesiniz ya? Biz de sizi bekliyorduk bir saattir. Bilin bakalım ne oldu? Sizin karantinaya aldığınız bu fakir gelmiş bizim başımızda koronasını bize yayıyor bu. Doktor bey ne olursun şu fakir koronasını başımızdan alın ya. Biz korona olmak istemiyoruz, bir de gelmiş başımıza fakir koronası.
Siz ne dediniz? Şu çirkin giyimli adam yoksa fakir mi? Fakir, ben seni karantinaya yollamadım mı evladım?
Merhaba arkadaşlar. Eğer aşı olmaktan siz de korkuyorsanız bol bol meyve yiyip su içmeyi unutmayın. Ve en önemlisi videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Doktor bey siz ciddi misiniz ya? Bu zengin gerçekten doğruları mı söylüyor? Fakir yoksa korona mı?
Ee, Kerem komiserim, ben onu bu sabah hastaneden evine karantina için yolladım ama beyefendi evinde değil dışarılarda sürtüyor gördüğümüz kadarıyla.
<coughs> Doktor bey galiba ben hasta oluyorum ya. Başım dönüyor, midem bulanıyor, bana bir şeyler oluyor sanki ya. Beni acilen hastaneye götürün, çok kötü hissediyorum.
Aman tanrım doktor bey, benim de midem bulanıyor galiba ya. Ne, gözlerim de masmavi oldu, görüyor musunuz? Galiba ben virüslendim.
Ee, şehirdeki tek sağlam kişi ben kaldığıma göre lütfen beni takip etmeyin ve hastaneye lütfen kimse gelmesin. Bu şehirdeki herkes şu andan itibaren karantinadadır. Görüşmek üzere efendim. Bay bay.
Ee, evet arkadaşlar, siz de korona olmak istemiyorsanız lütfen aşılarınızı olun ve aynı zamanda bizi takip edip videomuzu da beğenmeyi unutmayın.
Hemen iyileşebilmemiz için lütfen bizi takip edin ve yorum edin arkadaşlar.
Ben bir hata yaptım arkadaşlar. Ama siz lütfen bu hataları yapmayın ve bizi beğenip takip etmeyi de unutmayın.